Kıskançlık üzerine konuşuldu mu? Aldatmalarda çözüm oluyor mu? Yeniden tanışmış gibi oldunuz mu? Haklı çıkma hissi oldu mu? Hiç mi trip atmayacağız, küsmeyeceğiz? Kaynana ve görümce ile ilgili sorunlar yaşayanları önerir misiniz? Selam arkadaşlar. Bugün çift terapisiyle ilgili bir soru cevap yapacağız. Çift terapisine gittik biz biliyorsunuz. Evleri ayırmıştık. Yeniden birleştirdik. Çift terapisi sayesinde vallahi bir ilişki kurtuldu. Ve eminim kurtulan da çok fazla ilişki vardır. Biten de vardır. Bitmesi gereken de bitmesi gerekiyordur. Ben bugün şöyle bir sorularınızı cevaplayayım. Terapi sonrası, aa çok güzel bir soru. Ve bu soru benim de aklımda olan bir soruydu terapiye başlamadan önce. Terapi sonrası insan farklılaşıyor. Sonra bu çift eski çift olmuyor. İlişki hala nasıl devam ediyor? Ben terapiye başlamadan bundan korkmuştum. Terapi almamız lazım. Düzelmesi gereken şeyler var. Bunun farkındayım ama bir yanımda abi ya terapiye gittiğimizde düzelmesi gereken şeylerin düzelemeyeceğinin ve bizde umut olmadığının, bu ilişkinin bitmesi gerektiğinin, ikimiz için de daha sağlıklı olacağının ya bu ortaya çıkarsa diye korkarak gittim vallahi ben. Ee, ama dedim ki Gözde dedim yani çıkacaksa da çıkacak. Dananın kuyruğu kopacak. Sizde umut yoksa zaten düzelemeyecekseniz, zaten her sene bu problemler yeniden yeniden meydana çıkacaksa bitmesi daha iyi, göze almalısın dedim. Bu arada terapi sonrası yepyeni bir çifte dönüşmüyorsunuz. Ya zaten öyle bir şey olamaz ya. Onun için anamızın karnından yeniden doğmamız lazım. Terapi böyle bir sihirli değnekle seni komple değiştiren üç yüz altmış derece bir şey değil. Çift terapisi sizin aslında yani şuna yarıyor. Kısır döngülerinizi kırmaya, hangi konularda tıkanıyorsunuz onu bir tam görmeye, böyle bir birbirinizin sesini duymaya yarıyor. Duyurmaya diyeyim ya da yani oradaki psikolog sizi deşifre ediyor birbirinize sanki. Gelecekteki sorunlarda da hep terapiye gitmek isteği, bağımlılık hissi oluşmaz mı? Böyle bir his oluşmuyor. Çünkü terapiyle zaten en temel konulara, en temel sorunlara nasıl yaklaşmanız gerektiğini öğrendiğiniz için bir daha benzer bir sorunun böyle kokusunu alacak olursanız bu defa e, o kokuya nasıl müdahale etmeniz gerektiğini zaten kendiniz biliyorsunuz. Yani çok uçuk bir şey olmadıkça hani ay dur dur kavga başlıyor galiba, hadi koş terapiye gibi bir şey olmuyor. Boşanıyor musun demiş biri. <laughs> Çok geride kaldın sen. Aylar öncesinde kaldı. <laughs> Gündem çoktan değişti. Ee, boşanmıyoruz. Barıştık. Terapiden ne beklememeliyiz? Güzel bir soru. Çift terapisi özelinde konuşayım. Şunu beklememelisin. Ben İşte sevgilimin ya da işte kocamın böyle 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 biri olmasını istiyorum. Onun değişmesini istiyorum. Terapiye götüreyim de bir değiştirelim biz onu gibi bir şey beklememelisin. Çünkü bu beraber gerçekleşecek bir değişim. İlişkiler böyle bir tango gibi, yani karşılıklı e, adımların atıldığı. Giderken düzeliyor gibi oluyor. Ama gitmediğinde her şey başa sarıyor gibi oluyor. Neden? Bence böyle bir durumda belki de farklı bir terapistle ilerlemek denenebilir. Hiç yol alamadığınızı hissediyorsanız bu da bir seçenek. Haklı çıkma hissi oldu mu hiç? Ay hiç olmadı. Zaten ben terapide çok şeyimdir böyle. Benim dediğim doğru diye düşünmem. İşte onu şöyle yola getireceğim. İşte terapistle e, öyle bir konuşacağım ki onun bu hataları ortaya çıkacak. O da anlayacak gibi hiç bakmam yani. Çünkü eminim benim de hatalarım vardır. İkimiz için oradaymışım gibi ben hep hissettim. Çünkü çift terapisi bir mahkeme ortamı değil. Öyle bir beklentiyle, haklı çıkma beklentisiyle ya da sizin haklılığınızı birileri görsün ve ona söylesin, hatalarını yüzüne vursun gibi bir beklentiyle gidecekseniz gitmeyin ya. <laughs> Öyle bir beklentiyle bence komşu Hayriye teyzeye falan gidin ve komşu Hayriye teyze <laughs> kocanızın hatalarını yüzüne vursun. Kaynana ve görümce ile ilgili sorunlar yaşayanları önerir misiniz? Tabii ki de öneririm. Zaten Türkiye'deki en yaygın boşanma sebeplerinden biri köken ailelerin, şimdi buna köken aile deniyor. Hani biz işte ben, kocam, çocuğum, biz bir aileyiz. Bir de benim kendi annem babam, onun kendi ailesi falan, onlar da köken aile oluyor. Yani çiftlerin de sınırı çizememesi, köken ailelerin de bazı sınırları e, aşmaması gerektiğini, yani çiftler çizemese bile e, köken ailelerin de bunu görmesi lazım. Göremeyişi, köken ailelerin kendi çocuklarını hala kendilerinin bir uzantısı olarak görmesi, çekirdek aileye saygı duymaması ya da aynı şekilde eşlerden birinin köken ailenin artık başka bir aile olduğu, senin artık başka bir ailen daha olduğu konusunda kendi kafa karışıklıklarının olması gibi konular, sınır ihlalleriyle ilgili konular terapide çok daha anlaşılır hale gelebilir, yani farkındalık kazanılır. Kişisel hiç ciddi kavgamız yok. Üçüncü kişi kaynaklı, <laughs> parantez içinde görümce. Görümceler, <laughs> rahat bırakın bu kadınları. Ee, üçüncü kişi kaynaklı kavgaları nasıl aşarız? Ben asla şu, şöyle şöyle aşabilirsiniz diyemem. Çünkü her çiftin dinamikleri başka, her görümce başka, <laughs> her gelin başka, herkes başka. Dolayısıyla terapiye gidip kendi dinamikleriniz özelinde yol alabilirsiniz. Heh, bu soru çok gelmiş. Eşinizi gitmeye nasıl ikna ettiniz? Bizim terapiye gitmemiz lazım. Ya terapiye gideceğiz ya ayrılacağız. Belki terapiye giderek ayrılacağız, belki barışacağız ama e, bu ilişkiye son bir şans vermek için bu terapiye ihtiyacımız var diye düşünüyordum.
Biz ilk terapiye gittik. Ee, ve Orkun hiçbir zaman hayır ihtiyacımız yok demedi. Fakat ilk terapiye gittiğimizde Orkun o e, psikologla devam etmek istemediğini söyledi. Bir şekilde bir şeylerini, şimdi o kadar özele girmeyeyim ama kimyası tutmadı. Ve başka bir psikolog bulduk. Onunla devam ettik. Onunla kimyası onun da tuttu. Benim zaten bütün psikologlarla <laughs> kimyam otomatik tutuyor <laughs> bir terapi sever olarak ama e, onun öyle bir terapi geçmişi olmadığı için belki ben çok önyargısızım terapistlere karşı ama belki o daha önyargılıydı. Dolayısıyla başka bir psikologla devam ettik ve o şekilde devam ettik. Ama yani ikna şiddetle istemiyorsa karşı taraf, yani tamam o, o zaman bir ilişkinin bitmesini mi istiyorsun? Bu mu yani istediğin şey? Ne istiyorsun o zaman? O zaman çözülmesin, sonsuza dek kavga mı edelim? Ya da ilişki mi bitsin? Ne yani? Alternatif çözüm önerin ne? Hani ben bunu seni değiştirmek için sendeki hataları çat çat yüzüne vuralım diye istemiyorum. Belki bende de bir hata var. Hatalarımız neler? Biz neden bu hale geldik? O iki güzel insan nasıl bu hale geldiği konuşmak istiyorum deyip belki daha barışçıl, hani sen senin böyle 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 hataların var. Hadi gidelim şu terapiye de hmm, falan gibi bir şekilde kimse kimseyi e, terapiye bence götüremez yani, ancak anneler çocuklarını götürebilir zorla belki. <laughs> Hiç kıskançlık üzerine konuşuldu mu? Ee, yok. Ben kıskançlığımı zaten kendi bireysel terapimle daha önce aştığım için ona yani ona ihtiyaç kalmadı. <laughs> Bu soru da şeker. Hiç mi trip atmayacağız, küsmeyeceğiz? Ayıpsın. <laughs> Trip forever. Yani yok, böyle bir şey değil terapi yani. Hani böyle ilişki, ya çift terapisine gidince böyle ondan sonra hani sağlıklı bir şekilde oturup bugün bunu konuşmalıyız falan olmuyorsun yani. Tabii ki de atışma, tartışma falan yine oluyor ama nasıl diyeyim, ikiniz de alevlenmeden söndürmeyi öğrenmiş oluyorsunuz bence. Ya da belki daha önce o hareketin altında sizi gıcık eden diyeyim, daha halk tabiri. Değil mi? Halk tabiri ne? Zaten halkım ben, Allah Allah. <laughs> Şimdi psikoloji okuyorum diye triplere girmeyeyim yani. Neyse e, ya gıcık oluyorsanız o kişiye e, bir sebepten, bence yani daha önceden, terapiden önce büyük ve düşmancıl sebepler arıyorken terapiden sonra bence e, o kişinin sebeplerini anlayabilmeye başlıyorsun. Ya da kendin bir konuda böyle çok sinirlendiğinde bazen Kendi sinirlenişini sadece ondan değil, senin işte anne babanın evliliğinde gördüğün, çocukluktan tepkili olduğun bir şeyden kaynaklandığını, konunun sadece o kişiyle yani eşinle, sevgilinle ilgili olmadığını sen görebilir oluyorsun. Yani alevlenmeden sönmeyi öğreniyorsunuz. Yoksa ben tabii ki de reglim gelmeden önce tribimi atacağım. Yani o tribi benden <laughs> hiçbir psikolog almasın yani onun tadı başka. Yargılamayan, taraf tutmayan doğru terapist nasıl bulunur? Yani bence bir kimyanızın uyup uymadığına bir bakmak gerektiğini düşünüyorum. Ben size Hiwell'i daha önce de önerdim. Mesela Hiwell'de online terapi almak isterseniz ki online terapi müthiş bir şey, çok rahat bir şey. Hem böyle şey gibi bahaneleri de elersiniz. İşte işim var, gelemiyorum, ay işlerim çok yoğun falan <laughs> diyen bir taraf varsa aşkım zaten online bu terapi hemen alıveririz e, diye de bilirsiniz. Hiwell'de mesela ücretsiz ön görüşme yapabiliyorsunuz ve bu on beş dakikalık ücretsiz ön görüşmeler sayesinde kimyanızı tutup tutmayacağını daha kolay bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bunu öneririm. Sık sık önerdim. Sizden de çok güzel dönüşler aldım ama hiç çift terapisi özelinde konuşmamıştık. Hiwell'de çift terapisi de alabiliyorsunuz. Uzman psikologlardan bir indirim kodum da olacak. Bütçenize de daha uygun olduğunu düşündüğüm bir platform Hiwell. Ee, geçen gün şey vardı, bir caps dolaşıyordu, bir e, video, aile dizisi var ya. Orada işte Kıvanç Tatlıtuğ, Aslan mı Kaplan mı? Adı ne dizideki bilmiyorum. Aslan'dı galiba. İşte Aslan Serenay'a çift terapisinin ne kadar e, pahalı olduğundan falan bahsediyordu. Bununla ilgili komik bir diyalog vardı. O yüzden böyle diyalogların <laughs> yaşanmaması için Hiwell iyi bir seçenek çünkü bütçenize daha uygun. Linki aşağıya bırakacağım açıklama kutucuğuna. Bir bakabilirsiniz. Bireysel terapi de alabiliyorsunuz tabii ki de Hiwell'den. Şeyi de söyleyeyim, Hiwell'de gizlilik, mahremiyet gibi konulara hakikaten çok önem veriliyor. Biz çok uzun zamandır çalıştığımız için yakinen de biliyorum. Anlattıklarım bir yerde işte birilerinin kulağına gider mi falan. Hani böyle şeyleriniz asla olmasın. Yani dediğim gibi bu gidip komşu Hayriye, Komşu Hayriye teyze kim ya? Taktım <laughs> öyle biri de tanıdığım da yok yani. Hani bu gidip böyle bir altı gününde birine bir şey anlatmak değil yani. Hani etik e, kurallar çerçevesinde mahremiyetinizin gözetildiği bir ortamda terapinizi alıyor olacaksınız. Linkimi bırakayım. Devam edelim sorulara. Terapi nasıl ilerliyor? Terapistin soru sorması sizin cevaplamanızla mı yoksa siz mi anlatmaya başlıyorsunuz? Tabii bir soru geliyor. Sizi buraya getiren nedir gibi bir soruyla başladık. Tabii ki de her psikoloğun e, yöntemi, soruları farklı olabilir ama herhalde üç aşağı beş yukarı böyle bir soruyla başlanıyor ve oradan yürüdük gittik. Döndüyse terapi alınmalı mı? Her şey güllük gülistanlıkken Sorun yokken eski sorunlara yönelik gidilebilir mi sence? Tabii ki de gidilir. Orada böyle bir mayın tarlası gibi orası bence. Ayrılığın getirdiği özlemle hiçbir şey olmamışçasına, o sorunlar hiç yaşanmamışçasına bir barışma gerçekleşebilir. Mesela biz çift terapisine gitmeseydik herhalde öyle olurdu. İlk bir ay yeniden böyle bir ikinci balayı, bir cici mayı. Ondan sonra o mayınlar orada durduğu için, hala temizlenmediği için bir şekilde üstüne basardık ve yeniden patlardı. Alınmalı terapi böyle bir durumda. Bu soru çok gelmiş ya farklı formlarda. Çift terapisine gidenler ayrılır mı, boşanır mı? Ayrılır, boşanır gibi bir genelleme yanlış bir <laughs> genelleme. Çünkü çift terapisi tıpkı bireysel terapide olduğu gibi bence sağlıklı kararlar alabilmeyi sağlıyor. Aldatmalarda çözüm oluyor mu acaba? Yani bizde bir aldatma durumu yoktu ama yani çözüm, yani şöyle, aldatmaya rağmen, taraflardan birinin diğerini aldatmış olmasına rağmen o ilişkiyi devam ettirip ettirmeme kararı e, verme konusunda yol gösterici olur. Yani mesela bu aldatma neden oldu, nasıl oldu, bir daha olabilir mi falan, bu konularda bence birbirinizi daha iyi anlamanızı sağlar. Güzel bir soru. Evlilikte çoğu kavga sevgililikten kalanlar tarzı bir şey söylemiştin. Sence evlenmeden önce çift terapisine gidilmeli mi? Şunu söylemiştim. Doğan Cüceloğlu'nun videosunda izlemiştim. Çiftlerin ayrılma ya da boşanma sebepleri nişanlılık döneminde yatar diyordu. Yani onunla ilgili bir e, kavga, bir anlaşmazlık nişanlılık döneminde mutlaka yaşanmıştır. Fakat şöyle, nişanlılık döneminde, yani sevgililik döneminde o anlaşmazlığın boyutları aşkın gözünün çok kör olduğu zamanlar olduğu için ya bu anlaşmazlık büyüyebilir, ilişkiye şöyle zarar verebilir, bunlar bunlar olabilir falan çok da görebilecek durumda olmuyorsun bence. Ama ilişki uzadıkça ya da işte evlilik yıllar geçtikçe daha gerçekçi bakabiliyorsun. Aynı konu ne kadar sık gündeme gelebiliyor onu görebiliyorsun ve hayat kalitene verdiği, yani şöyle oluyorsun bence yıllar geçtikçe. Nişanlılık ya da sevgililik döneminde bence o kişiyi kaybetmekten o kadar korkuyorsun ki o, o sorunları görmezden gelmeye daha meyilli oluyorsun. İki tarafta böyle. Ama yıllar geçtikçe insanda biraz şu da başlıyor. Ya ben bu hayata bir kere geldim. Benim huzurum, hani o böyle o maskeyi ilk kendine takacaksın şeyi var ya uçaklarda, e, uçak düşerse ya da bir sorun olursa önce kendine sonra çocuğuna ve <laughs> çevrendekilere. Hani o maskeyi, o oksijen maskesini önce kendine takman gerektiğini, hayatta insanın önce kendi ruh sağlığını e, gözetmesi gerektiğini bence bir süre sonra daha iyi anlıyorsun. E, çünkü ruh sağlığın bozulursa ya da ilişkideki problemler e, çoğalırsa senin işin, gücün, verimin ya da işte çocuğun varsa çocuğunla ilgilenişin, ya her şeye yansıyor bu. O yüzden e, nişanlılık ya da ilişki döneminde evlenmeden önce onu e, gör, görmek istemiyorsun. Dolayısıyla hani onu gerçekten o zamandan görebiliyorsan, o kadar bilinçliysen çok güzel, harika ve çift terapisine de gidin. Her zaman çok kolay olmayabiliyor görebilmek. Çift terapisine tek tarafın katılımıyla bir şeyler olumlu değişir mi? Arkadaşlar çift terapisi beraber terapi e, almak demek. Tek taraflı terapi bireysel terapi. Yani belki ikiniz ayrı ayrı terapi alıp kendi hayat problemlerinizi çözme yoluna da gidebilirsiniz. Herkesin kendi problemleri yüzünden bu ilişkinin problemlere boğulduğunu belki düşünüyorsanız ama ilişki kurmada problemler başlamışsa çift terapisti beraber alıyor. Neden başladınız? Bu nedeni nasıl fark ettiniz ve terapi kararı nasıl aldınız? Birbirimize tahammülümüzün tamamen bittiği, nefes alamadığımızı hissettiğimiz, en ufak şeyin battığı birbirimize. Yani o eski halimizden hiç eser kalmadığı, evleri bile ayırdığımız noktada. Sezen Aksu'nun şarkısı var ya, bir an, iğrenç sesini. Bir an gelip de küllenince, yüreklerimiz dinlenince, başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz diyor ya. Biz başka sevgilerde teselli bulmadık ama bir an durup dinlenince ayrılıp, yüreklerimiz küllenince o son zamanlardaki o sinir harplerinizi, o anlaşmazlığı, o birbirinizin sesini duyamamayı değil, öncesindeki güzel zamanlarınızı da hatırlamaya başlayınca bir durup düşünüyorsun. Yeniden tanışmış gibi oldunuz mu? Bir de tam olarak kendinde neyi değiştirdin? Yani bu böyle tam olarak şunu değiştirdim, bu böyle bir saçının rengini değiştirmek ya da ojeni değiştirmek gibi tam olarak bordodan maviye çevirdim gibi bir şey değil. Ama genel olarak benim dilim değişti ve Orkun'un da dili değişti. Böyle birbirimize kıyamamaya başladık ya. İlişkinin başlarındaki gibi. Ve bu çok çok güzel bir şey yani. Hani ben son zamanlarda onu üzdüğüme üzülmüyordum hiç. O da beni kırdığına kırılmıyordu. Yani hani şu an nasıl ya sevdiğin birini ya atıyorum annene bağırıp çağırırsan sonra üzülürsün ya, ararsın, böyle bir vicdan azabı çekersin. Onu üzdüğüne üzülürsün. Biz birbirimizi üzdüğümüze üzülmez olmuştuk. Ve sanki o böyle anlaşmazlıklardan böyle sıyrılıp sonradan oluşmuş Hayatın, anlaşmazlıkların, biraz da hayat yorgunluğunun, iletişim kopukluğunun getirdiği e, sıkıntılarla oluşmuş olan o kabuk sanki sıyrıldı ve altında yeniden o birbirini seven, birbirine kıyamayan ve hani o öyle diyor ya psikologlar, geçinmeye gönlü olan e, o iki kişiyi yeniden bulduk. Yani değişimi bu şekilde, yani belki biraz soyut kaçıyor şu an çünkü her şeyi de anlatamam tabii ki ama bence beni anladın. Anladınız. Bir daha aynı problemler yaşanırsa, yaşanabilir. Aynısı değil, başkası yaşanır ama yaşanabilir. Çünkü öyle bir şey ki ilişkide iki kişi var ve bu iki kişinin de kendi hayatları var. Ve kelebek etkisi her şey. Yani mesela benim e, babamın ölümü bende bir şeyleri tetikleyebilir. Bu tetiklediği şeylerle ben ilişkide artık daha farklı bir ben olduğum bir döneme girebilirim ve bu aramızdaki dinamikleri değiştirebilir. Ya da işte iş hayatında insanlar işte batıyor, çıkıyor, insanların ailelerinde hastalıklar oluyor ya da insanlar kendileri işte fiziksel olarak belki rahatsızlanabiliyor. Yani olan biten her şey insanın ruh sağlığını etkileyebiliyor. Ve ruh sağlığınız etkilenince de ilişkinin dinamiklerinde bir değişim olabiliyor ve siz bu yeni dinamiklere adapte belki olabiliyorsunuz, belki olamıyorsunuz. Belki ilişkinin D N A'sında bir bozulma meydana gelmeye başlıyor. Yani bu böyle bir kere terapiye gittik, bir sene aldık, hop bitti artık, o biz çelik yelek giydik falan, öyle bir durum olmaz tabii ki. Son olarak şu soruyla bitireyim. Senin fikrini değiştiren ve dönmek istemeni tetikleyen duygu neydi? Kökümden koparılmış hissettim ya. Vallahi böyle kopmuş, uçuşan bir kurumuş yaprak gibi <laughs> oldum yani. Hakikaten çok klişe olacak ama kısacası özlem ve umut yani. <laughs> Umut dünyası. Bir kere daha deneyelim. Yılların hatırına belki de başarırız. Belki düzeliriz. Hani psikoloji bir bilim. Bir sürü araştırmalar, çalışmalar yapılıyor. Ona göre bu terapi metotları geliştiriliyor. Ben bilime, ilime inanırım, güvenirim. Zaten psikoloji okumamın <laughs> sebebi de bu. Dolayısıyla bu yüzden yani e, orada umut olduğunu düşündüğüm için terapiye gitmeye karar verdim. O zaman videoyu kapatıyorum. Sizleri seviyorum. İnşallah faydası olmuştur. Görüşmek üzere.